Çift renkli kahvenin ününü duyan gelmiş.
Herkes kahve içmeye geldik herhalde. Nereden geldik? İstanbul'dan.
İstanbul.
Merak ediyor musunuz şu an?
Çok heyecanlıyım, merak ediyorum. Evet. Çift, çift neymiş? Osmanlı Dibek kahvesi çift renkli. Evet.
Çift renk.
Evet.
Siparişler jet hızıyla geldi bile. İşte o kafaları karıştıran ama kendi renkleri karışmayan kahve.
Efendim bakar mısınız? Kahvenin rengine bakın. İki renk. Bu çok özel bir şey.
Sadece rengi değil, tadı da çift.
Kahvemiz dibek taşında dönmüş Türk kahvesidir. İçtiğiniz fincanlarda pişiriyoruz. Çift renk çift tadı vardır. Her iki taraftan içtiğinizde farklı tatlar alırsınız.
Ben bu taraftan içince başka bir renk alacağım.
Diğer taraftan içince başka tat alırsınız.
Höpürdete höpürdete iç bakalım, merak ettik.
Bu elimle deneyeceğim. Ay titriyorum. Ay. Abi ikisinin tarafı çok farklı. Nasıl oluyor?
Bir taraf daha sert, bir taraf daha yumuşak. Evet. Kahvemizin özelliği dibekte döverek elde ediyoruz. Kahve çekirdeklerinin iyisini alıp dibeklerde, dibek dediğimiz taş dibeklerin büyüklerinde döverek elde ediyoruz. Bu içtiğiniz fincanda da pişiriyoruz. Sonrasında da böyle bir kahve yapabiliyor. Bunu da bizim özel.
Sırrım diyor.